O kadar uzun zamandır vlog çekmiyorum ki, hatta bu kamerayla, bu telefonla hiç çekmemiştim. Gidiyoruz. İlk önce İstanbul'a gideceğiz. Bir hafta falan oradayız. Bu da İstanbul vlogunun başlangıcı. Ben bu tipimi beğenirsem ki beğenmedim gibi şu an. Saçı falan bir. Neyse şimdi yarenleri bekliyoruz. Beni almaya gelecekler. Sonra da gideceğiz. Suratın çok şiş.
on ki oha.
Bu arada on iki kilo verdi yani.
on on iki kilo verdim.
Şişman değil. Bakın. Kilo verdi.
Ama şişman çıkıyorum değil mi hala?
Yüzün şiş bence.
Çok ödemli yüzüm.
Evet, felaket. Ben şimdi fark ettim. on dördünde de Amsterdam'a giderse ilk vlogumuzun şarja takansı.
Şarja takaldı şimdi.
Bu arada daha üç saat yolumuz varmış. Ben sanki bayağı bir geldik gibi hissettim. Ben şöyle siper mi etsem? Arabanın şarj olmasını bekleyen şimdi oksijende. Benim kamerayı çıkardım annem bizim <laughs> muhabbetleri. Ya ne diyorsun öyle?
Değil hala?
Ya dur dur dur. Baban telefonla konuşuyor.
Doğal davranamıyoruz.
Baban değil mi o?
Babam değil, babam.
Baban.
Babam değil babam.
<laughs> Doğal davran.
Babam değil babam.
Doğal davran seninki geliyor. Ay efsane çirkinim.
Normal ödem topladık, yoldayız arkadaşlar.
Ben bir saattir yolda.
<laughs>
<laughs>
Lan yol altı saat, üç saat kalmış diyorsun ya.
Üç saattir yolda mıyız biz?
Hayır. Aslında bir saattir yoldayız.
Evet. Bir saattir yoldayız.
Testo Taylan hiç kafam çalışmadı.
Testo Taylan. Ama iki saat elli dakika gösteriyor. Üç saat değil mi? <laughs>
Yol toplamda dört saat o zaman.
Herhalde. Testo Taylan. Baban şok olan.
Böyle bir şey görüyor arkadaşlar. Benim dibim gelmiş gibi görünüyor mu?
<laughs> Oylamalar.
Bunu siz iki hafta sonra oynayacaksınız ya, ya da üç hafta sonra.
<laughs> Oylama. Ay canım bunu gitmeden şey yaparız, editleyip atarım.
Evet, tamam. Bu İstanbul vlogu.
Bu İstanbul vlogu.
Ha, İstanbul.
Ha. <laughs>
İstanbul.
Ben biliyorum işte dedim sana fotoğraf çekecek.
Daha önce de çekmiş babam yalnız bak.
<laughs> Çekmiş. Biz de çek bir tane çabuk. İlk alırken mi acaba arabayı bu?
Nereye bakıyoruz?
Şey, dikiz aynasına şuraya bakacaksın.
Ha. Baba sen önüne bak.
Dikiz aynasının üstünde. <laughs> Mor yap.
Maya, Maya.
<laughs> En sevdiğim mor. En sevdiğim mor olunca Beniko. Merhaba. Dün hiç açamadık vlogu ama biz uyandık. Saat iki gibi. Duşa gittik.
Gaye pijamalarla açıyordu da zor.
Ya bu tarafa gel. Ben seni şu an çekmiyorum.
Yaren beni zor tuttu. Sonra kahvaltı yaptık. Bugün hiç çekemedik. Bugün ilk günümüzdü. Şimdi de evet.
Bugün çok yorgunduk, geç kalktık da arkadaşlar.
Senin sesin ama bazen gelmiyor bu arada. Yani önceki vloglarda gelmiyordu bu tarafta kaldığın için. O yüzden biraz sesli konuşursan çok iyi olur.
Tamam.
Mikrofonum yok maalesef.
Tamam. Mikrofon alalım sonra takarız.
Evet, alalım takarız. Şimdi de Bağdat'a gidiyoruz. Yani bir TikTok çekeceğiz. Ve Zay.
Babam da geliyor bize.
Yani babası da göz göstereyim şurada.
<laughs> Şurada.
<laughs> Sonra da bir şeyler yiyeceğiz. Bugün böyle. Ee, küçük de bir olsa açıp haber vermek istedim. Ne unuttuk?
Ay. Kendi kendime
Vlogumuzu başlat... Bu tarafıma gel. Her seferinde her şey. Vlogumuzu başlatmayı unuttuk. Bugün ayın kaçı?
Ne yaptın?
<laughs> Kaçıncı günümüzdeyiz yani.
<laughs> Bilmiyorum.
Ay çok güzel. <laughs> Hayır ya, o kadar çirkin değiliz şu an. Okeyiz. Benim gözlüğüm bir tuhaf duruyor sadece. Okeyiz bence. Ve şimdi A V M'ye gidiyoruz. Çünkü ben bilekliğimi koparttım. Bir de iade etmemiz gereken bir şey yapmadım.
Kendime bir bakayım dedim.
<laughs> Ay dişlerim ne kadar güzel gözüküyor. Kombine'ımız. Ben şort giydim.
Dünyanın en basic şey kombinini yaptık gene.
Fazla uzaklaşmış olamayız.
İstanbul'da çok özenmedik ya. Niye bilmiyorum.
Çünkü yurt dışına gideceğimiz için normalde yurt dışı kombinlerini İstanbul'da yapardık.
Aynen. Çok özenmedik.
Çok özenmedik bu sefer. Zaten evdeyiz ki genel olarak.
Daha iyi geleli iki gün oldu.
İki gün oldu. Ben her gün dışarı <laughs> ben her gün dışarı çıkmalı plan yapmak, yapıyorum kendi kafamda.
<laughs> Evdeyiz genel olarak. Şimdi A V M'ye gidiyoruz. Biraz bakınırız. İade edeceklerimizi ederiz.
Bir şey bulursak size de çekeriz.
Bir şeyler içeriz falan filan bakarız.
Ay evet, bayılacağız çünkü. Biliyorsunuz ki önceki vlogumda e, Çilek Sokağa gitmiştik ve kapalıydı hatırlarsanız. Şuraya falan koyacağım kartı. Oradan izleyebilirsiniz onu. <laughs> İki yıl önceki İstanbul vlogumu. Orada gidememiştik. İnşallah yarın gideceğiz artık. Böyle. Ben zaten sürekli açıp açıp kameraya koyuyorum.
Ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum güle güle.
<laughs> Hadi görüşürüz. Neyse işte bakalım. Bye.
Onu görürüz herhalde yolda.
Ben seni çekiyorum şu anda. Benim konu mankenim sensin, farkında mısın? Şimdi Zara'da indirim olduğu için bayağı bir şey var. Ama yani inanılmaz. Bunların hepsini deşecek miyiz mesela? Bir şey bulursam göstereceğim. Konuşamıyorum. Benim Türkçem A sıfırlık. Mesela şu pantolon aslında olabilir gibi. Ama da yırtık da bilemedim. Ya da bu Maraş dondurmacısı. Ben bunu beğeniyordum. Bu Maraş dondurmacısı olabilir. Yaren bunu beğenmiyor ama. Şurada şortlar falan var. Bir onlara bakalım.
Yani. Şu nasıl? Şu güzel gibi. Ama bilemedim. Şu yeşili de beğeniyordum ben. Maraş dondurmacısı. Bilemedim.
dört beş parça şey almışım ben.
Ben bayağı bir parça şey aldım.
Şu elbise güzel olursa bundan ümitliyim.
Göster bakayım elbiseyi.
Şöyle. Bunu yurt dışında giyerim. Şöyle de yapayım.
Aa, şu önü sana yakışır bak şöyle.
Aynen.
Olabilir yani.
Basic üstü daha da.
Biraz geri git bakayım, öyle göster. Hı. Başka ne aldın?
Şu.
Bundan ben de aldım.
Buna benzer bir şeyim var benim aslında.
Ama o sana bol gelmesin. Kaç beden o?
Medium.
Tamam.
Şöyle bir pantolon.
Bu da hangar gibi duruyor ama güzel olacak giyince.
Medium yoktu. Bir de şöyle ay.
Diğeri.
Şöyle bir üst kolları bürümlü. Bir de dantel.
Hiçbir şey anlaşılmıyor. <laughs> Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Bir de dantelliyiz.
O güzel. Arkadaki hiç anlaşılmıyor.
Ay.
Ne oldu?
Elbiseye bak. Ay şu gömlek güzelmiş ama indirimsiz.
Ben onun kahvesini de beğendim. Bak yan tarafta. Ben şunu aldım. Böyle bikinilerin üstüne falan giyerim inşallah. Yareninkinin aynısı. Bir de ne gerek bilmiyorum civcivsi.
Ay çok çirkin.
<laughs>
Civciv de değil, fosforlu.
Ama bu bak sütyen falan belli edecek. Bu belki güzel olabilir.
Etsin ne?
Kötü mü diyorsun?
Sabaha kadar etsen olur. Rengi çok çirkin.
Ya.
Ondan almamışlar bunu.
Tamam bırakıyorum o zaman.
Bırak.
Şunu aldım. Bunu belki sen beğenirsin diye.
İşemişler gibi üstüne.
Ne? <laughs>
<laughs> Sarımtırak.
Her şeyi bana bıraktırtıyorsun ya. Şaka mı? Sonra bu.
Gördüm de şişkolatabilir belki. Bir dene bakalım.
Deneyeceğim. Deneyeceğim. Beyaz pantolon falan bulabilirsem bir de
Onu da gördüm de o da hangar gibi. Ay iki tane.
hangi beden? Yani sen çekiyor musun?
Çekiyorum.
<laughs> Hangisi daha iyi olur bilemedim. Bedenine bakacağım. Bir de günlük bir parça aldım.
Çok pahalıdır o. altı yüz çok da pahalı değilmiş.
Günlük bir parça aldım şöyle.
Ay onu beğeniyorum ben. Bu olursa.
Bir de bunu beğeniyoruz. Bunu aldım.
Bir de çizgili.
Son parça. Bunu giymeye üşenmezsem bir de bu. Bu da bayağı ince yeri diye aldım. Çünkü kalın bir şey giyemiyorum yazın sıcakta. O şekilde on beş bin parça aldım.
Medium var mıydı onun?
<laughs> Yoktu galiba.
Large'ını ben de denerim olmazsa getir.
Evet evet. Tamam o zaman. Kapat. Gidiyorsa. Ay. Şimdi Stradi'deyiz. beş yüz saat sıra var. Yaren'in baktığı gladyatör terliklere bakıyoruz. Şu bak.
Yani bak çok güzel bir şey.
Yaren'in baktığı gladyatör terlikler.
Yazın bu elbisenin altına düşünün. Çok güzel.
Düşünün, bunu düşünün. E, güzel de altı çok dümdüz yani. Yerle bir.
Tamam ya.
Ay tipimiz falan kaydı. Saat dokuz oldu. Biz çok acıktık. Artık gezeceğimiz her yeri gezdik. Bitti. Ee, akşam atıştırmalık için bir makroya girdik. Bakalım ne alabiliriz, daha ne yiyebiliriz diye makroya geldik şimdi.
Daha ne yiyebiliriz? on saattir açız.
Hayır yani ama ben daha ne yiyebiliriz benim için?
Tam olarak on saattir aç. <laughs>
<laughs> Benim için ne yiyebiliriz ama?
Kendi kendini zorbalıyor yani.
Ben kendi kendime, benim hiçbir zorbaya ihtiyacım yok zaten. Ne?
Silor diyor.
Yufka.
Şaka yapıyorsun. Çok mantıklı, güzel.
Sevmem.
Severim ben bayağı.
Ben sevmem. Şu dut pestil falan. Şu olabilir bak.
Tut pestili alalım mı?
Alalım. Şu daha güzel değil mi?
Ya da üzüm pestili.
Fındık fındık. Üzüm pestil zaten doğru olan yani orijinali.
Doğru olan.
<laughs> Doğru olan. Fındık falan alalım bari.
Ne bu? Fındıklı ne pestili alalım?
Fındık pestil. Fındıklı pestil. O da üzümdür.
Fındık pestil.
O da üzümdür.
Okey.
Let's go.
Değişik bir şey var mı diye bakıyorum da.
Yok.
Hayır. <laughs> Rahatsız ediyorsun. <laughs> Gel cipslere bak. Aa, maça bak.
Peki.
Limoncello şeysi.
Gerek yok gayrı.
Ya bir alınız bedava.
E, alalım ne ki bu? Kaz ciğeri aromalı ne ya?
Şimdi kaz ciğeri. Ay. Kulağım sağır oldu.
<laughs>
Kaz ciğeri en sevdiğim.
Rahatsız ediyorsun dedim bana. Bak şu değişik biralar vardı ya, ben onlardan denemek istiyordum asıl. Baban olmasaydı onlardan alırdık. Çocuğum bir saniye çocuğum. Aa, tortilla yine var istiyorsansa.
Abi niye sadece bedava ya? Bir değil mesela şu olsa falan.
Kaz ciğeri ne kadar kötü olabilir. Aroma sonuçta. Gerçekten kaz ciğeri yok. Kız boğazı kaz boğazı diyerekten.
yüz yetmiş beş lira bir değişik cips alsak. Peynir çıtırı bak bu güzel olabilir.
Seç. Ay dur ben kendim seçeyim. <laughs> Tamam. Smoky. Hadi git al. Yani bir şeyler aldı da su yani. Yani çok bir şey aldı sayılmaz. Bir de pestil aldık biz. Hani e, gele şey neydi o? Moderniteyle de geleneklerine sahip çık. Bu arada tişörtüm nasıl? Geçen İspanya'sı geçen bir yıl önceki İspanya seyahatinden almıştık.
Ha, nasıl alıyor?
Ay hayır ya. Günaydın. Benim bütün vlog sadece böyle konuşmayla geçiyor.
Yani.
Çünkü sonraki süreçleri unutuyorum. En son sanırım Makro'daydık. Makro'dan çıktık. Eve geldik. Yemek yedik. Sonra tekrar eve geldik. Korku filmi izledik. Makro'dan aldıklarımızı yedik.
Gene korku filmi izledim. Ama eğlenceli oluyor ya.
Bizim en büyük eğlence. Evet. <laughs> Her gece korku filmi izliyoruz. Bugün de izleriz bir şey ama bugün planımız yok. Yani izleyecek, ne izleyeceğimizin planı yok. Şey izledik bir.
Benim kombin çok çirkin bugün arkadaşlar. Rahatsızım.
<laughs>
Tesettür kombi.
Babam evde olduğu için kombin yapamıyorum.
Sen çok güzelsin kardeşim.
Mutsuzum.
Mutsuz olma. Güneşin alnı kabağından yürüyelim.
Ne yapacağız?
Biraz şuradan yürüyüp karşıya geçecektik, anladın mı? Hani güneş gölgede yürüyebileceğimiz kısmı da.
Sıcak değil ki o kadar. Bugün serin.
Bugün Kadıköy'e gidiyoruz.
Yeni uyandık.
Yeni bir gün bugün.
<laughs> Yeni uyandık.
<laughs> Yeni bir gün. Allah kahretsin.
Of ya. Yeni uyandık bugün.
<laughs> Allah kahretsin. Bugün Bahariye Caddesi'ne gideceğizdir.
Hiçbir işimizi halletmedik bir de. Yurt dışına gideceğiz. Ne kalacak yer ayarladık. Bulamadık yani doğru düzgün. İçimize bir yer sinmedi. Ne ulaşımlarımızı aldık. Ne euro yaptım ben. Parasızım şu an. Ne saçımı boyattım.
<laughs>
Orada bin tane fotoğraf çekileceğiz. Bir garip yani saçım. Hiçbir şey yapmadım. Ben çok hazırlıksızım ya.
Bir tek
Biraz akışta yaşamaya başladığım için artık.
evet evet bu arada ben de çok normalde şey olurdum, anksiyetik krizler geçirirdim ben.
Bir de gün gün kombin yapardık. Onu bile yapmadık doğru düzgün.
Ha evet. Ben
Yani her şeyi koyduk böyle geçtik.
İstanbul'a gelmeden bir gün önce işte yarın da bir saatte falan hazırladık benim bavulum ki günlerce ben hazırlanırdım normalde şunu alayım bunu alayım falan diye.
Evet. Aynen. Ben de kombinleri hep aklımda oluştururdum.
Ha.
Ona göre bir de takıları da ben kombinlere göre koyardım falan.
Evet evet doğru.
Evet.
Saçının tokasına kadar sen kombine koyardın.
Hiç... Heh, aynen. Hiçbir şey yapmadım. Bu o kadar hani umursamaz bir şekilde yaşıyoruz ki şu an. Hani hayatı bizim boş vermiş.
Neden öyle oldu ya gerçekten? Şu son şeyler bizi bayağı yordu.
Biz hani bir tık böyle şey, aynen. Birazcık hayat yordu bizi, sonra biz bir saldık, oradan devam.
Evet. Çünkü şey fark ettik yani bu kadar plan yaparak olmuyor, anladın mı?
Aynen.
Hani sen o planların uymuyor ve sen sinir oluyorsun.
Kesinlikle.
O yüzden saldık yani.
Bir de hayatın ne getireceği belli olmuyor.
Neyse.
O yüzden biz akışta yaşayan.
Tamam. Tamam fazla <laughs> fazla duygusal ve edebi konuşmayalım.
<laughs>
Bu güzel bir vlog olacak. Akşamına da geleceğiz. Yarının bavulunu yapacağız. Bugün de işte Rossmann'a falan gidip o şeylerimizi halledeceğiz.
Aynen.
Yarın bir not aldı.
Alacaklarımızı aldık.
Yapalım bunları yapalım çünkü unutuyoruz. Bakın.
Aa, çizgi çizgi öyle.
Evet. Şimdi metroya binelim, sonra ben tekrar açayım kamerayı çünkü kolum kopanzay. Bir kere burada kavga etmiştik, hatırlıyor musun? Paf içerken. Pafının rüzgarı niye bana geliyor diye.
Gazhane bu tarafta mıydı?
Bilmiyoruz.
Ne diyor?
Gazhane. Ben Kadıköy'ü seviyorum. İlk ayak attığım yer olduğu için benim. <laughs> Yanına geldiğimde ilk ayak attığım yer olduğu için ben Kadıköy'ü seven zeyim. Sandı ki Gaye'yi kazıklayabilirim ama yok. Yok.
Hayır, benim dilim sürçtü de öyle an- Bize niye abla dedi bu arada?
Bir de hayır, hayır abla mı dedi? Hayır dedi ki siz öyle anlıyorsunuz yaptı.
Abla dedi.
Ben herhalde kavga başlayan bir dur bismillah ilk girdiğimiz mağazada. Biz şimdi iki tane kapı aldık yani kılıf aldık. Dedi ki işte şunlar iki yüz bunlar yetmiş beş. Gittik kasa üç yüz yetmiş beş dedim ki buna iki yüz dedi. O zaman bu yüz yetmiş beş mi dedim. Yok diyor bu iki yüz bu yetmiş beş. E toplayınca iki yüz yetmiş beş oluyor diyorum.
Hayır diyor, ben de, biraz önce üç yüz yetmiş beş dediniz dedi Yaren de. Hayır dedi, ben iki yüz yetmiş beş dedim, siz öyle anlıyorsunuz yapıyor.
Dilim sürüşüyor. Dilim, <laughs> dilim sürüşüyor size.
Siz öyle anlıyorsunuz. Ben kaldım böyle. Sonra arkadan başka bir teyze gelir, ben şunu alsam olur mu der.
Ay mısır çok güzel koktu.
Ben hiç koku almıyorum, harika. Hiçbir şey canım çekmiyor şu an. By the way, e, Çilek Sokağa geldik.
Yani burası güzel oluyor.
Ben buraya giremiyordum, gelemiyordum. Aa şu etek güzelmiş yani bak.
Aynen.
Şu. Hep kapalı oluyordu, yetişemiyorduk buraya. Şükürlerimiz olsun ki geldik. Yo, bir kere daha geldim sanki ben. Değil mi?
Geldim buraya ya. Hep dramas queen'sin.
Ha, şu şey de güzel.
Bak beyaz şort etek senin mesela.
Hayır, şunu beğendim. Bak o da güzel dedim. Bir de şunu beğendim. Şöyle ikisi combine olur bence. Girdiğimiz gibi çıkıyoruz çünkü yani bir şey var olsa da bizim bakacak halimiz yok. Benim ayaklarıma, Yaren'in ayaklarına karasular inen.
O bira fabrikasına mı gitsek acaba?
Saat kaç? Bir haftalık saatimiz.
Biralık saat mi?
Biranın saati mi olur mu? Gitmediğimiz süreçte biraz alışveriş yaptık. Oturunca gösteririz. Şimdi biraz dinleneceğiz. Siz ama bu güzel değil. Ay.
<laughs> Ne oldu acaba, hayatın aşkı mıydı o?
Ay. Ay göremedim çocuğun suratını. Hayatımın aşkı olabilir, bilemiyorum.
Ben de bakmadım güneşten şöyle.
<laughs> Çocuk şey kameralara çıkmamak için kaçtı zaten. Ben iki tane falan... Ay çarpılan zı.
Tahmin ettim ama.
Ezilen zı.
Dedim çarpar şimdi.
<laughs> Ama hiçbir şey söylemedim ama kardeşin çarpılsın. Sen hiçbir şey söyleme, devam et. Havalara bakan zıydım ben. İki tane kapı aldım ben şimdi, telefon kılıf. Kap da demek biraz şey geliyor.
Kapalı.
Kaba. Kap.
Kapalı.
Kap aldım ben. Kılıf aldım. Burası güzel gibi gözüküyor.
Ay yok, Kadıköy var.
E zaten Kadıköy'deyiz.
<laughs>
Piercing mi yaptırsak? Evet desen keşke şu teklifime bir kere olsun.
Neremize yaptıracağım?
Sen göbekini yaptırırsın. Benim göbekim olduğu için minimum kulağıma.
Göbekine.
Aa, diş kapanı.
Ya da ben hep takıyordum ya.
Ay sus.
Arkadaşlar ben ergenken bura şey takıyordum. Septum mu deniyor?
Septum değil, septum şu içi boş olan kulak değil mi?
Hayır, septum şuraya takılan. Kızma takıyordum bir de.
Ha ha, fake olanlarından tabii ki. Fake until you make it.
Ama bayağı gerçekçi görünüyordu.
Evet.
Şey, şu yana taktım gerçekçi de şu biraz mal gibi.
Herkes bakıyordu. İşte öndeki çok salak duruyor ama yanındakileri beğeniyorum ben. Yana takılanları. Ben onların varlığını unutmuştum ama Başak'ta görünce tekrar hatırladım ne.
Başak ne takmış?
Başak'ta da var. Adını bilmiyorum da işte şu yandakilerden var.
Gerçek mi?
Evet evet. Hiç çıkarmıyor o. Ve incecik böyle tel güzel duruyor. Allah tütsü koktu işte. Gerçekten Kadıköy'deyiz. Sen bizi nerelere soktun acaba ya? Yanlış gidiyormuşuz hissiyatı içerisindeyim ben.
Değişik bir yerden.
Biri vallahi benim şu an elimden telefonumu kolayca çekip alabilir, farkındasın. Evet, biz bira fabrikasından çıktık. Bir Rossmann'a girdik. Rossmann'da aradığımız hiçbir şeyi bulamadık. Hepsi tükenmiş. O yüzden de asla, aa keşke sabahtan beri saçımı açsaymışım bunları. Daha güzelmişim.
Ben evde hissetmek istiyorum kendimi. <laughs> O yüzden açtım.
Senin bir desenli şortun eksik, onun için de tamamen evde. Bak Basması da vardır o.
Ay burası güzelmiş.
Şampuan falan ihtiyacımız vardı. Onları aldık. Şimdi biraz sıkıya ihtiyacımız yok ki bizim.
Ben işte şöyle küpeler istiyorum gayecim ya.
Ay. Ay bunlar da sayfa yerinde yapılmış şeylere benziyor yani. Şu güzelmiş.
Uzak ışıklar ya.
Uzak ışıklara gidelim. Hadi yürü. Bizim vazgeçilmez yerimiz kara topraktır. Ay biz bir keyfimiz yerine geldi iki bira içince. Bizim keyifleniş.
Bir rahatladık ya gerçekten.
Bir rahatladık değil mi?
Aynen.
Bir mutlu olduk yani. Kızlar durun şimdi tramvay göstereceğim size, bekleyin.
Tramvay. <laughs>
<laughs> İstanbul'u hissediyor. <laughs> üç saat falan ben tuvalete kadar çekildim. Yarın o sırada birayı bitirmiş, dikmiş, şat atmış yani.
Overthink yapıyordum ben o sırada. Sokağa bakaraktan.
<laughs> Bu arada çok güzeldi bence o mekanın yeri çok güzeldi.
Bence de.
Ve çok esiyordu yani, güzel esiyordu.
Aynen güzel bir mekandı ya.
Evet.
Şöyle etrafa baktık. Bira içtik.
Bira içtik. Bizim e, hayattan aldığımız zevk birayla doğru orantılı. Şeyde Tezenis vardı, çok güzeldi İspanya'da. Hem ucuzdu hem...
Ünlü görmedik. Biz hep ünlü görürdük ya.
Aynen bu arada hiç ben de aynı şeyi düşündüm. Hiç görmedik bir tane. Bir buradan buradan bubble tea içmiştim, hatırlıyor musun?
Biz hep bir ünlü görürdük arkadaşlar.
İçmiştim yani, ben sanki tek bireysel içtim.
İçmiştim. Ha, benim bir TikTok hesabım vardı.
<laughs>
Oraya koymuştum. Çok izlenmişti o.
Ya şuraya yazıyorum yani TikTok hesabını.
elli bin mi ne izlendi. Artık kullanmıyorum ki.
Abone ol Armızı. Senin tişörtün benim sinirimi bozmak. <laughs>
Benim kıyafetim benim de sinirimi bozuyor şu an hani.
Niye bu kıyafet tercih ettin peki yani? Bizim bu sefer gerçekten İstanbul'u hani sallamadık, bir yerimize sallamadık.
Ay ben Rose Quartz alacağım ya.
Ne? İngilizce söyleyince havalı mı alıyorsun? Cool kadın.
Türkçesi yok ki onun. Pembe quartz.
Hiç yokmuş ya. Bak sınk diye sınk yalnız zınk diye çevirdin. Suyum kaçandı benden. Neydi, pembe aşk mı buluyorduk neydi?
Evet.
Vallahi sen bulduğundan pek hayır görmedik biz geçen. <laughs> Ne kadar tatlı bir kızım ben ya. Bahtım güzel olsun inşallah.
Oha.
<laughs> Hangisi çok güzel? Ne taşıyayım şu an? Ben şunu beğendim.
Şu ametist. Ya da şu bak, şu çok tatlı galiba, sen bunu seversin.
Bu ne? Ne oldu belli değil kız. Bu küçücük.
Labr... Ne yazıyor?
Rubber.
Labradorit.
Köpek değil miydi o?
Labradorit.
Ay taşı. Ben şu ay taşını beğendim. Bak sana da var istiyorsan.
Ay çok güzel galiba bu. Baksana. Güzel değil mi? Beğenmiyor.
Hacıdan gelmiş gibi.
Beğenmiyor.
<laughs> Hacıdan gelmiş gibi o biraz. Bir de şunu beğendim ben.
<laughs>
Bu ne? Amatis.
Peridot. Peridot bak
Amatis çok... Aa, o güzelmiş.
Peridot.
Paraları varken.
Saatlerce taş bakıyoruz. Başım döndü.
Bayılacağız ya, bayılacağız. Bizim gerçekten dayanıklılığımız niye bu kadar düştü ben anlamıyorum. Yani biz kırk beş bin adım atarken ne olacak? Çok merak ediyorum güneşin alnı kabağında ki bugün hava güzel. Ona rağmen yani. Şimdi de e, bizim sadık yarimiz olan uzak ışıklara gidiyoruz. Bir iki bileklik falan fıstık bakarız.
Koş.
Bu kadar koşabileniniz eziyorsa ez. Şu herkeste olan renkli Y kolyelerden aldık. Yarın varmış, yarın o yüzden gü gümüşünü alıyor. O da aklıma gelmedi. Göster yani. Yarınınki dik dik, benimki oval oval. Oval oval.
Aa benimki dik dik.
Evet öyle de onlar dedim ya. Bayılacağız ama hala geziyoruz. Bilmiyorum.
Galiba pembe mavi.
Yarın çok çirkin. Bunu beğendim ben.
Aa çok güzel kız.
Aa göster. Güzel değil mi bayağı? Kaç papel?
Güzel. iki yüz.
Birini sen birini ben o zaman. <laughs> Aa iki tane alıp güneşleri sen ayları ben takabiliriz.
Niye öyle yapalım ya? Bir güneş bir ay güzel.
Tamam. Ay. Şimdi Yaren Oşu'ya girdi. Aldıklarımızın hepsi böyle şu an bunda ve ağır bu bayağı bu arada. İşte uzak ışıklardan biraz takı aldı ve yırtılıyor malum. İnşallah eve gidene kadar sağ salim durur. Ben size kendimi çevireyim. Bayağı yorulduk. Bayağı beynime ağrı girdi artık yani hani ve şey... Bugün de erken uyanmadık. Erken de çıkmadık dışarıya ama yine de bitti yani, halim falan kalmadı. Ve şeyi farkın, fark ettim. Farkındayım. Şeyi fark ettim. Ben normalde işte İstanbul'a geleyim, bir bir şey, bir etkinlik yapayım. O gün mesela iki üç story atardım, fotoğraf çekilirdim. Yani fotoğraf çekilmek için kombin falan hazır. Öyle bir şey yapmadım mesela bu sefer hiç. Öyle bir harbiden halim yok yani ve şey... Bilmiyorum ya. İnsanın bence şeyleri değişiyor. Mesela şu an İstanbul'dayım ya. Aha falan. Bunu paylaşmam gerekirdi. Yapmadım hiç. Ya bence büyüdüm ya. Zaten başka büyük event olduğu için şu an önümüze. Çok umurumuz değil. Bilmiyorum. Ama birinci şık gibi şu an ben. Daha yükseğim ona. Düşünsenize. Okulu bitirdim. Bu salak intern olacak. <laughs> Gelen elleri boş.
<laughs> Ondan.
Elim boş, götün yaş.
Ya bir şey diyeceğim. Medium sadece açık kalmış bir tane. O da böyle kenarı kirli gibi.
<laughs> Ay, ay elim acıdı. Akasya'da o şey yok muydu? Unuttuk değil mi biz onu?
Vardı, unuttuk.
Yakın location'da yok o şu. Amsterdam'dan alsak hemen elbise mi giyeceğim?
İşte o siyah elbise vardı. Onda şort var var.
Bende var. <laughs> Hayır sen ne istiyorsun yani?
Toparlasın biraz da kalça.
Tamam var bende medium işte beraber Primark'tan aldığımız Firuz'a.
Kalça toparlıyor mu?
Naylon çünkü gacır.
İyi tamam.
Sen onu giyersen olmaz ama. Onun için bize belak gibi döndürtüyorum burada.
Mememizi kapatacak şey alaydık bari, bant asıl şey o.
Alamadım. Orada aslında bir tane indirimde vardı hani.
O şu mu?
Aynen. Şöyle tutuyor, şuraya yapıştırıyor.
Hayır.
O, o güzel değil mi?
Hayır. Onlar işte terleyince o jöle, jel, jelatin diyecektim. O jel bir süre sonra atıyor. Ne kadar iyi olursa olsun.
O zaman ben.
O zaman bant ya.
İyi hadi geri gidelim o zaman.
beş dakika bir otursak.
İyi hadi kapat o zaman. Huzurla otur.
Evet, şimdi şey bubble tea deneyeceğiz.
Bakın arkadaşlar. Sanki çökelek gibi olmuş.
Yani <laughs> bir tane krem brûlée, bir tane de
Black neydi lan? Brown sugar. Yes.
şey
Çok tat alamadım.
brown sugar bayağı güzel. Biz birkaç yıl önce de
Abartma. Geçen senedir lan.
iki bin yirmi dörtte ben hiç gelmedim İstanbul'a. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte hiç gelmedim ben İstanbul'a. Kasım'da gelmiştim.
Hmm.
Kasım'da gelmiştim.
Şeker çok güçlü bunda.
Ceviz gibi tadı.
Ekmek.
Ceviz gibi. Ben bunu beğendim bu arada. Şekerden ölerek gibi.
Evet, çok şekerli.
<laughs>
<laughs> Evet to be. Şekerden evet to be. <laughs> Bunun kombinim o kadar iğrenç ki.
Yarın evde gibi. <laughs>
Ben ev kıyafetimle direkt dışarı çıktım.
Halbuki ben öyle miyim? Atlet giydim.
Gerçekten güzel özen. Ay sen güzel oldun bugün. Güzel özendin.
Teşekkür ederim.
<laughs> İyi çabaladın ama olmadı.
Ben de hiç bugün kendim hiç güzel gelmedim biliyor musun?
Hmm.
Çünkü atlet uzun alt giyme b-, bence benim proporsiyonuma yakışmıyor. Benim bacağım güzel. Kolum kalın.
Dünden daha güzeldi bence bu mesela.
Dün ne giymiştim? <laughs> Ne giymiştim?
Mavi şeyle gri şort.
Ya dünden daha güzeldim ya. Dün şortum biraz kastıranzıydı.
Evet.
Belli etmemesi gereken location'ları belli edenziydi o. Ben yine de seviyorum onu bak. Geri dönelim senin adayla.